Denizli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım A Ş, Denizli İl Sağlık Müdürlüğü, Pamukkale Aile Sağlığı Merkezi ve Denizli İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü işbirliğiyle Etkili İletişim ve Trafik Eğitimi düzenlendi. Denizli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım A Ş'de düzenlenen program ile Ulaşım A Ş şoförlerinin daha sağlıklı ve konforlu çalışarak verimliliklerini arttırmayı amaçlarken eğitim çalışması iki grupta yapıldı. Bu kapsamda ilk olarak psikiyatrist Burcu Gül, Denizli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım A Ş şoför ve personeline yönelik etkili iletişim ve toplum stres yönetimi, kişiler arası iletişim konularında sunum gerçekleştirdi.
Kendimi nasıl kontrol edebilirim? Bununla ilgili iletişimde mimiklerimiz yer alıyor, e, jestlerimiz yer alıyor. Fark etmez. Aynı şekilde vatandaşın yaptığı bir el hareketi olabilir. E, doğru zamanı kontrol etmemiz lazım.
Özellikle şoförlerin karşılaştığı trafik, ikili ilişkiler ve kişisel iletişim konularının üzerinde detaylı anlatımlar yapıldı.
Hem karşısı için hem kendiniz için. Zaman ayırmak eşinize, çocuğunuza, arkadaşınıza. Burada vurgulamak istediğim şey, ne şoför e, de bir sıkıntı var, ne vatandaşta bir sıkıntı var. Evet, araç geç gelmiş. Vatandaşın verdiği tepki de normal çünkü geç kalıyor. Yani işe gidecek, bir şeylerini ona göre ayarlamış, engellenmişlik var ve öfkesini yansıtmaya çalışıyor ama öfke size değil.
Denizli İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Ekipleri Amiri Komiser Ali Yıldırım ise trafik eğitiminde otobüs şoförlerine hız kuralları ve sınırları, trafikte geçiş üstünlüğü, geçiş kuralları, trafikte asli kusurlar, toplu taşıma ile ilgili dikkat edilmesi gereken kurallar konularını detaylı bir şekilde anlattı.
Trafiğin unsurlarına geliyoruz. Araç, insan ve yol. İnsan olmazsa bunların hiçbiri olmaz. Araç yapan da olmaz, araç kullanan da olmaz, yolu yapan da olmaz, yolu kullanan da olmaz. Onun için burada esas trafiğin en unsur temelimiz insan. İnsan trafikte insanların oynadığı roller üç tane. Öncelikle sürücü, motorlu, motorsuz, aracı sevk ve idare eden kişilere trafikte sürücü diyoruz. Yani sizler olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Aracı kullanan sürücü ile hizmetler dışında araçta bulunan kişilere de yolcu. Yani özellikle sizde daha fazla bulunan araç dışındaki kişiler. Yol olmazsa, senin gidebileceğin yerde düzgün bir asfalt çalışması ya da güzel bir yolunuz olmazsa sürekli bu kazaya sevk eder.
Denizli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Gonca, Ulaşım A Ş şoförlerine her anlamda destek olmaya çalıştıklarını ifade etti.